Evet, bir şey ya. Çekmek çekemedim. Çok güzel anlattım bence. Evet, Feriha'nın dişine el atıyoruz. Bir saniye dur, halledeceğim.
Pantolon ıslat.
Dur. Su mu döküldü? Dur. Olmadı.
Nasıl suladı?
Ağzım. <laughs> Kızımın babası hep dikkatlidir, değil mi kızım?
Ha ha.
Aha. Acımadı değil mi?
Çıkmadı ki daha.
Kameraman sen bir susar mısın canım?
Ay.
<laughs> Evet, Feriha'nın tükürmen lazım şimdi gidip. <laughs>
<laughs>
Bu dişin. <laughs> Evet. Tamam. Evet.
Yastığımın altına koyacağım.
Evet. Gördüğünüz gibi gülümseyebilirsin. Feriha'nın ilk dişi çıktı. <laughs> İğrenç ağzıyla. <laughs>
Acımadı ki bile.
Evet, acımadı bile.
Bak.
O zaman izleyenlere bir sevgi saygı.
Acımadı.
Evet, hastaydı Feriha.
Bir dakika, bir dakika.
Peki teşekkür ediyor musun sana geçmiş?
Teşekkür ederim.
Kim için teşekkür? Kime teşekkür ediyorsun?
Tabii ki. Evet, herkese.
Hayır. Geçmiş olsun diyen abilere, ablalara.
Evet.
Onları bir söyler misin?
Geçmiş olsun diğer abileri, ablalara çok teşekkür ederim.
Şimdi daha iyiyiz.
Şimdi daha iyiyiz ve biz
Biraz önce yine hastaneye gittik. Daha da iyileşiyormuşuz. Artık herhangi bir sorunumuz, sıkıntımız yokmuş. Ekleyeceğin bir şey var mı insanlara, ablalara, abilere?
teşekkür ederim diyorum.
Yere mi, şey mi, masaya mı teşekkür ediyorsun?
Teşekkür ederim diyorum ve başka bir şey demiyorum.
<laughs> O kadar diyoruz ve başka hiçbir şey demiyoruz.
Bir dakika.
Tamam. <laughs>